Evet, herkese yeni maçlara tepki videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün Rizespor Fenerbahçe maçıyla karşınızdayız. Vallahi maçtan önce böyle bir on bir beklemiyordum. Dzeko ve Tadic ilk on birde, ben İrfan ve En-Nesyri'yi bekliyordum ilk on birde fakat Dzeko ve Tadic de başlamış. Bence riskli bir karar hücum anlamında. Çünkü ağır kalıyoruz o diğer şekilde. Dzeko ve Tadic'in başladığı şekilde bunun da örneğini geçen hafta görmüştük. Diyecek bir şey yok. Pek iyi olduğunu söyleyemem on birin. Fred geri döndü ama onun için mutluyuz tabii. Bir de Ferdi ayrılığı oldu. Ferdi Kadıoğlu ayrıldı arkadaşlar. Biliyorsunuz Brighton'a gitti kendisi. Yolu açık olsun diyoruz. Buradan da diyebilecek başka bir şey yok. Alışmıştık Ferdi'ye. altı yıl olmuştu. altı yılın ardından Ferdi'siz bir Fenerbahçe izleyeceğiz. Biraz garip olacak ama bizim için alışacağız diye düşünüyorum. İnşallah yerini doldururuz. Ne kadar da zor olsa da. Bakalım, izleyip göreceğiz. Bugün zor bir maç olacağını düşünüyorum. Rize deplasmanı zor oluyor genelde. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Baba sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Allah bence de zor bir maç. Ee, Rize deplasmanlar zor oluyor. Hoca niye böyle bir karar, kararla çıktı ben de anlamadım ama yani adam yedekte durması benim bir garibime gitti biliyor musun En-Nesyri'nin? Yani adamı niye bırakıyor yedek onu çözemedim.
Ben de bilmiyorum.
Ya içimden bir ama iki sıfır alacak gibi geliyor bana Fenerbahçe.
Vallahi bakalım arkadaşlar, izleyip göreceğiz. İnşallah iyi bir oyun sergileriz bugün. Sizden de ricamız kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Sizden desteklerinizi bekliyoruz. İzleyen arkadaşlar like atarsa bizi mutlu eder. Hatta like attığınız zaman arkadaşlar hype seçeneği diye bir şey çıkıyor. Ona da tıklarsanız eğer kanalın ön plana çıkmasını sağlamış olursunuz. Şimdiden destekleyen herkese teşekkürler. İyi seyirler dileriz. İrfan Can lazım bize ya. Mesela ben Tadic'le başlatmam şu an on bir.
Deplasman tribününde
Tadic belli ya. Yaşı artık vurmaya başlamış adam. Ben gördüğümü söylüyorum bak. Tadic'ten memnun olan var mı bilmiyorum ama arkadaşlar bence Tadic'in artık yaşı belli ediyor.
başlayacak.
Çok etkisiz kaldı ya.
Turgut Doman, dördüncü
Geçen maçta öyleydi. Bilmiyorum bakalım maç nasıl olacak, izleyip göreceğiz ama İrfan Can varken Tadic'i tercih etmem şu an ben açıkçası.
yardımcı hakemine döndü.
İrfan gibi bir oyuncum varken.
Üzerinde Serkan Çimen de hazır.
İrfan yabancı olsaydı şu an herkes eli üstünde tutuyordu. Öyle, öyle bir topçu ama diyecek bir şey yok.
Livakovic de hazırlar. İlk düdük mücadele başlıyor.
Neyse izleyip görürüz.
Mücadele
Şaşırtıcı bir şekilde Rize'nin zemini iyi gibi duruyor bu arada. <laughs> En sonki Rize maçını hatırlarsınız bu arada arkadaşlar geçen sene. Çok garip bir zeminde Serdar Dursun'un o zeminde attığı gollerle beraber kazanmıştık. İlginç bir zeminde oynamıştık.
Edin Dzeko'nun presi var.
Bakalım. Zemin güzel.
Bu sefer zemin de güzel.
Ay, zemin, zemin güzel olmasının iyi şey yanı daha
Ortam güzel. Bir sıkıntı da yok.
Çaykur Rizespor.
yaz, yaz aylarındayız. Hani o kadar
Hmm.
Devam ile yenilendi.
çamurluk olacak. Yağmur tabii yağar da Rize'de. Bu kadar şey yağmaz yani, anladın mı?
Fred'den almış olduğumuz bilgiye göre
Hani Fenerbahçe için bir şans aslında erken oynaması.
Doğru.
Hani şöyle şeyler de derler. Sivas deplasmanı ve Rize deplasmanı gibi deplasmanlar erken gitmek şans oluyor. Sivas mesela kışın çok soğuk olur.
Ha, doğru o. Aynen ha. Çok soğuk olur.
İsmail.
Rize'de çok yağış oluyor.
Çamur olur güzel.
Gelen çalım Akintola.
Aynen. Aslında çamur olmaz da stadın müdürleri yapım artık takımla alakalı bir şey yok. Yoksa İngiltere'de gece gündüz yağmur yağıyor baba. Adamların zemini izleyip görüyoruz.
Ya tabii bakımla alakalı bir şey ya.
Oynadı.
Fred.
Bakalım Ferdi Kadıoğlu'suz Fenerbahçe nasıl?
Taç kullanacak.
Ben hücum olarak zorlanacağını düşünüyorum.
He.
Ferdi, Ferdi çok şeydi ya baba Fenerbahçe. Yani önemli bir oyuncuydu.
Fred.
Ferdi iyi oyuncuydu canım, Allah var.
Ya tabii şimdi
Gerçekten.
Djiku.
iyi de para kazandırdı kulübe.
Djiku hareketli.
Aynen.
Aha.
Szymanski. Szymanski Akintola.
Lan topu alsan oğlum.
Dzeko hareketlendi. Ahmet İsmail.
Ya ne oldu yerde yatacak ya sen de?
Akintola şimdi desteğinde.
Kim bu?
Turgut Doman.
La Djiku yerde yatıyor, adam hareket etmiyor ya. Sanki öldü ya.
Kilidi.
Allah Allah. Ne oluyor oğlum?
Oyun alanına davet etti.
Gol yiyeceğiz ya. Şuna bak.
Jose Mourinho ve Fenerbahçeli yetkililer kenarda itiraz ediyorlar.
Bizimkilerde suç var. Adam önünde yatıyor Oosterwolde. Görüyor adamın yerde yattığını. Gidiyor topa orta açmaya çalışıyor
Pozisyon sonrasında İsmail'in
Ben de onu
Oosterwolde.
müdahalesi.
diyorum işte. Sizinkiler şimdi bırakmayınca
Adamın orta açtığını görüyor.
Oğuz'un ortasını engelledi. İsmail burada yerde kaldı.
sizinkiler bırakmayınca onlar da bırakmadı.
Hemen arkasında pas Fred'e. Fred kaleye baktı. Fred ceza sahası.
Ananı avradını.
Oo!
Attığı gole bak, ananı avradını.
Abo! Fred'in attığı gole bak.
Nefis bir gol.
Hadi be.
Nefis bir gol.
Lan ne gol attı baba la. Hiç gireceğini düşünmedim biliyor musun?
Güzel gol attı ha. Yemin ediyorum güzel gol attı ha.
Fenerbahçe Rize deplasmanında Fred'in attığı mükemmel
Vallahi helal olsun.
Hiç gireceğini düşünmedim ha. Çok ekstra bir gol ya.
Aynen. Çok güzel gol attı ya.
müthiş bir gol. İşte Fenerbahçe taraftarı.
Vay anasını la. Hiç beklemiyordum ha böyle bir gol. Ben öylesine vurdu dedim de bu Fred'in ama uzaktan böyle geçen sene de böyle golleri vardı.
Şuna bak, ta nerede atıyor lan.
Top var ya sekti ya.
Tekte için.
Kaleci şaşırmış baba.
Ediyor. İşte Fred.
Bak var.
Top böyle
Top bir de yön değiştiriyor.
Top yön değişiyor.
O hızlı vurmuş o zaman bayağı.
olmuyor.
Çok iyi şut ya. Abi Fred işte ya.
Bir de kaleci hatası da var ya.
Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin Fred'i yani.
İki dakika.
Baba top rüzgarda yer değiştiriyor ya. Kaleci normalde ayağıyla çıkarabilirdi o topu.
Rize'de Fenerbahçe sıfır önde.
Rüzgarda yer değiştirince top dışarı çıkıyor.
İşte Fred. Dördüncü dakikada sarı kartı almıştı.
Abi çok ekstra bir gol mesela yani.
Aynen.
Formasına kavuştu ve mükemmel bir gol attı Fred.
Bu çok ekstra bir gol. Yani maçı kurtarabilecek gollerden biri. Vallahi çünkü bizim oynadığımız oyunu ben beğenmiyordum yani.
Rize'de Çaykur Rizespor sıfır, Fenerbahçe.
Ekstra, ekstra.
Çok güzel bir gol attı vallahi.
Aynen yani maçı şu an Rizespor'un defansa çekilmesini engellemiş oldu yani.
Gökhan Akkan müdahalede bulunmak istedi ama yeterli olmadı ve Fenerbahçe bir sıfır önde.
Aha!
Aha.
İsmail pres yaptı.
Sapıttı ama ya.
O çok ağır ya.
Kaleye baktı.
Abi vallahi çok zayıf ya.
Dzeko vuruyor.
Korner de.
Evet.
Çarpan dışarıda köşe vuruşu.
Yani baba şutları zayıf, ağır abi. Bana kızıyorlar ya. Vallahi bana kızıyorlar ya. Abi şu anda Fenerbahçe'nin oyuncusu değil Dzeko ya.
Rize'de
Ya oynatacaksan yedek oynatacağım baba.
Ben bunu ta size geçen sene söylüyordum.
Yok bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben sana bir şey söyleyeyim baba. Bak kendi bak şu an inan ki bak içinden söylüyorum. Bak bana göre ben şu an Cenk Tosun'u oynatırım. Dzeko'yu ilk on bir oynatmam. Cenk Tosun'un bitiriciliği var benim gözümde.
skor bir sıfır.
En azından bitiriyor. Dzeko'yu hiç oynatmam. En-Nesyri'yi oynatmıyorsan Cenk Tosun'u oynatırım. Ciddi söylüyorum bak.
Yani.
Dzeko abi.
Ne yapıyorlar lan?
İçinde Akintola ve Oosterwolde arasında gerginlik yaşanıyor.
Baba sırf paslaşıyor, koşuyor diye. Ya bir şey olmaz ya. İki atışırlar devam ondan sonra. Normal şeyler.
Maçın hakemi
İki. Dzeko iki pas da atıyor diye. Abi forvetin olayı bitirmek ya.
Evet.
Ama Real Madrid milyon dolarlık kadrosu var. Adam niye gol atmakta zorlandı ilk yarı biliyor musun? Gerçek bir forveti yok takımın.
Tabii canım aynen.
Mbappe ile forvet oynuyor adam. Mesela Fred ile İsmail var ya orta sahada can çekişiyor bebeler.
Ha.
Her topa yetişeceğim diye.
İsmail topu aldı. İsmail'in pası.
Aha.
Çok güzel bak mesela.
Güzel bak.
Mesela ah bunu atamazsa mesela oynamasın. Bunu atamazsa oynamasın abi. Bunu atman lazım ya.
Vallahi bu gol yüzde yüzlük golü atamadı ha. Yüzde yüzlük golü atamadı.
Hadi be. Ya abi o golü bir forvet nasıl atamaz ya?
Atamadı işte adam.
Dzeko'nun pozisyonunda. Abi adam Szymański al at dedi adama ya. Ben bundan bahsediyorum işte ya.
Vallahi yemin ediyorum al at dedi adama. Resmen adama al sen at dedi ha.
Ya bunu ben olsam atarım ya. Bak bunu ben olsam atarım ya şu pozisyonu. Ya o kadar basit bir pozisyon ki baba. Ayak içi sağa doğru vuracak ya. Kalecinin üstüne vuruyor.
Vallahi abi siz. Ben anlamıyorum ya.
İnanılmaz ya. Abi Dzeko'da ne görüyorlar ben anlamıyorum ya. Abi tamam takıma hizmet etti ya. Uğurlayın abi adamı. Vatana millete hayırlı olsun de uğurla adamı ya. Hala ne diye elinizden tutuyorsunuz ya? Al abi atamayan atarlar şuna bak al.
Vallahi doğru söylüyor ha.
Adam biri demiş ki İsmail Kartal geçen sene o kadar çok ofansif yani hücum odaklı oynatıyordu ki Livakovic kalede soğuyordu, bulamadı gol yiyordu demiş. Şimdi Mourinho defansif oynatınca Livakovic kendini gösteriyor demiş.
<laughs>
Doğru söylüyor adam. İsmail Kartal şimdi hücum oynatıyordu ya sürekli. Livakovic top gelmiyor soğuyor adam baba.
Ee,
Kalede izliyor. Biz burada izliyoruz, o orada izliyordu. Arkadaşlar ilk yarı bitti ama vallahi çok da iç açıcı bir oyun sergilemedik. Dzeko'nun kaçırdığı net bir gol pozisyonu var. Zaten onu izlerken siz de muhtemelen çıldırmışsınızdır. Bana göre kesinlikle bir forvetin bitirmesi gereken bir pozisyonu. Yani eline öyle fırsatlar geliyorsa değerlendireceksin. Bugün Fred'in ekstra golüyle attık. Fred gene bildiğimiz gibi yani maça etki eden bir oyuncu. İsmail inanılmaz iyi oynuyor orta sahada. Ya ikisi de çok iyi şu an orta sahada. Ama hücum olarak zayıf kaldık. İkinci yarı umarım değişiklik olur. Tadic'le ve Dzeko'yla bu iş gitmez. İrfan Can ve En-Nesyri değişikliği lazım acil. İkinci yarı görüşürüz. Arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarı başlıyor. Herhangi bir değişiklik yok. Vallahi bilmiyorum ya. Dzeko'yu değiştirmesi gerekirdi bence ama değiştirmiyor. Oynatıyor Dzeko'yla Tadic inatla.
Koşsam mı koşmasam mı diyor değil mi?
Yok abi ben genç oyuncu istiyorum ya artık. Harbiden Mourinho'nun bu şeyini seviyorum bak Allah var. Genç oyuncu transfer ettirip duruyor ama transfer ettiği oyuncular oynamıyor işte, problem orada.
Ee, Siz bir sene sabretmeniz lazım o şeye, hocaya.
Ya baba sabredeceğiz, on bir sene sabredeceğiz <laughs> Allah için ya. Bir sene sabretme rızası diyor bana.
<laughs> Yok, hocaya bir sene sabretmeniz lazım.
Allah. Diyor ki sana on bir sene şampiyon olamamışız diyor. Bana bir sene sabretme diyor.
Yok, ben onu demiyorum. Hocaya bir sene sabredin diyorum.
Geldi tekrar Boakye. Şimdi Olaboy. Ceza sahasında.
Offside, offside.
Gol attı amına koyayım herif.
Gol! Edin Dzeko!
Gol mü lan?
Gol oğlum.
<laughs> Gol mü?
Ha.
Offside baba bu arada, ben net offside gördüm ha. Eğer golse çok iyi. <laughs> Yani şapkadan tavşan çıkarır. <laughs> Ama ben net offside gördüm bak. Net offside gördüm.
Bana da offside gibi geldi lan.
İleride değil miydi Dzeko?
He, ilerideydi.
Ceza sahasına girdi.
Hakem bayrak kaldırmadı. Dedim herhalde pozisyonu bekliyor. La gol mü? Bir dakika dur bakayım harbiden. Dur bekle. Aha inşallah şu salak bozuyordur. Şu salak bozuyor.
Ha bozmuş.
Aa yukarıdaki bozuyor. <laughs> Ben de diyorum lan nasıl olsa yukarıdaki bozmuş.
Adam attı amına koyayım.
<laughs> Baba attığı gole bak, kaleci mal.
Al.
Kaleci mal. Vallahi kaleci mal. Bak şimdi.
Topu alana götürüyor.
Kaleci niye? Kaleci kolunu uzatmıyor bak. Bak bak.
Çaykur Rizespor'un futbolcuları.
Vallahi güzel. Salak yukarıdaki bozmuş. Golmüş lan harbi.
İtirazı devam ediyor.
Offside yok ya orada. Yukarıdaki bozmuş. Bir uğursuzluk var yani. Her sene şampiyonla oynayıp şampiyon olmak normal değil.
Bir muska yaptı.
Bir olur, iki olur, üç olur, dört olur da yani her sene her sene şampiyonluğu oynuyor. Her Allah'ın günü her sene şampiyonluğu oynuyor takım. Lan abi ikincilik hep ikinci oluyor la. Ben böyle bir şans görmedim. U E F A'ya gidiyor, Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. U E F A'daki yenildiği rakip U E F A Kupası alıyor. üç sene boyunca.
Ha.
Frankfurt'a yeniliyor, U E F A Kupası alıyor. Sevilla'ya yeniliyor, U E F A Kupası alıyor.
Ekipte yapacak
Olympiakos'a yeniliyor, e, Konferans Kupası alıyor. Böyle bir şans yok yani. Bu normal bir şey değil. Bak gerçekten Fenerbahçe üstü acı. Ve yenildiği maçların hepsinde de iyi oynayarak yeniliyor.
Bize yeniliyorsunuz, biz de kupa alıyoruz. Adam pasa bak lan.
Pası sol kanada. Alan Sen Maximin süratli.
Ne güzel attı.
Sen Maximin.
Onun topları da aşağı boş.
Üzerine gitti rakibinin. Sen Maximin pasını verdi.
O da güzel pas.
Fred çaprazda. Fred vuruyor.
Fred! Of Allah'ım ya bak. Dzeko'nun yapamadığını yapıyor bak. Tek vuruş, tek bitiriş. Baba ya. Babadır bizim için ya Fred. Adamın dibi ya. Abi golcü ya. Vallahi var ya müthiş orta saha.
Yine Fred.
Vallahi helal olsun ya.
Vallahi.
Maximin de çok iyi pas attı la.
Hmm.
Ben aşağıya atar dedim bak aşağı bomboştu bak bak. Şuradaki elemanı atar dedim gitti Fred'e attı. Çok güzel pas. Fred de iyi bitirdi ya. Aslanım benim ya.
Gol perdesini aralayan Fred altmışıncı dakikada.
Müthiş ya abi, Fred'i özlemişim ya. Ya abi bir adam yoktu bu kadar belli olur ya. Bir maçta iki golü var ya. Bir de güzel de vurmuş ya. Golcü vuruş abi. Abi helal olsun ya sana. Fred'in en güzel, en önemli özelliği ne biliyor musun? İki ayağında kullanıyor.
Ne?
Yani sağ ayakta da gol atıyor, solda da.
Hmm. Fred güzel ya. Güzel oyuncu.
Nazar değmesin abi şu çocuğa, sakatlanmasın ya.
Tam şey yok.
Aha.
Fred topu aldı bıraktı.
Aha aldı lan.
Kaleye baktı. Tadic, Dzeko vurdu Gökhan. Fred
Hat-trick, hat-trick ya Fred hat-trick yaptı. <laughs> Fred hat-trick yaptı. Böyle yapıyor. Fred hat-trick yaptı.
Yine Fred.
Aslanım benim ya. Dişlere bak, çok garip dişleri vallahi, önde böyle. Fred hat-trick yaptı ya. Çok güzel. dört attı la Fener. Bekliyor muydun dört atmasını bugün?
Yok. Çaykur Rize <clears throat> beklemiyorum.
İlginç.
Dakika.
Fred dört atıyor. Fred baba.
İşte Tadic, Dzeko vurdu.
Offside'da zaten alakası olamaz.
Gökhan kurtardı.
Abi hep ya Fred'i özlemişim ya.
Dönen top şimdi kafa müdahale bulundu.
Ya abi seviyorum ya bu adamı.
Gökhan'ın müdahalesi yeterli olmadı ve skor
Her yerde her yerden vurarak gol atıyor.
altmış dördüncü dakika.
Sağdan da vuruyor, soldan da vuruyor. Aslanım benim ya. Bu yalnız Fred Karadeniz, Karadenizleri çok seviyor. Trabzon maçlarında da böyle oynadıydı.
Rizespor sıfır, Fenerbahçe dört.
Karadeniz maçlarında hep böyle.
İçeriye. Oosterwolde. Saint-Maximin. Alan Saint-Maximin.
Ama değişik oynuyor ya.
İki oyuncunun arasından yine pasını verdi.
Güzel oynuyor ya bebe.
Ha.
Szymański topu aldı. Tadic sağ kanatta. Szymański. Tadic.
Defansı boş bırak.
Tadic içeride.
Tadiç hayatta kaleye vurmaz. Hep pas atar.
Tadic. Kale sahasına.
Aha! beş. <laughs>
Top ağlarda. beş sıfır.
Ama beş oldu lan, bu kadar beklemiyordum ben. Ne oldu?
Ali Kulov ekranlarınızda Tadic ceza sahasına gönderdi.
<laughs> beş tane attı Fener.
Son müdahale.
Allah Allah.
Yanlış görmediysem Ali Kulov'da.
O da şut mu çekti anlamadım.
beş sıfır.
Adam da bak ben sana dedim kaleye vurmaz dedim, pas atar dedim. Pastan gol oldu top. <laughs>
İşte Tadic içeriye baktı.
Şuna bak.
Tadic Ali Kulov kendi ağlarına
Kendi atmış kaldı.
Kaleye vurmuş salak.
gönderiyor.
Oo.
Fenerbahçe beş sıfır öne geçiyor.
Lan beş tane atacak. Allah Allah. İlginç bir maç. beş tane atacak kadar iyi mi oynadık la biz?
Topa müdahalede bulunmak isterken bu ters dokunuş
Sen söyle.
Ben anlamadım yani. Bak bizim Konyaspor'a bak, geçen sene hatırlıyor musun?
kendi ağlarına gönderdi.
yedi bir, yedi bir yendiğimiz Konyaspor maçı vardı, hatırlıyor musun?
Gökhan Üzgün, İsmail gitti onun
Ha.
yedi bir yenmiştik.
keser girişi.
O maç taş gibi oynadık. Bu maç Mourinho böyle sakin sakin oynatarak beş tane attırdı la takıma. Ben anlamadım nasıl attırdı be. Ama sana bir şey söyleyeyim bak, bunun en büyük mimarlarından biri
Biraz şansla, şansla yalnızlar.
Anıl
iki tane faktör var. Biri İsmail, biri Fred.
Arsenal ile müdahale geliyor.
Bir Fred aynen.
Abi müthiş orta sahada kesiyorlar topu şu an.
Hmm.
Allah var, bir de Çağlar'la e, Djiku da çok gelen giden top engelledi baba arkada.
Ha. Aynen.
Szymański'ye.
Boşlamışken atacaksın. üç iki üç tane daha, dört beş tane daha çak.
Levent.
<laughs> Bir dört beş tane daha çak. Kaleci zaten yiyor. <laughs> Kaleye vurun yiyor. <laughs> Senin meşhur sözün vardı ya geçen sene. O kaleye vurun yiyor diyordun.
Atın yiyor.
<laughs> Atın yiyor.
İsmail.
Kaleye atın o yiyor. Harbiden. Bak mesela o şey de zor, o top, Oosterwolde'nin topunu da nasıl çıkarttı anlamadım mesela.
Becao.
Zor topu çıkarttı, kolayları yedi lan.
Hmm, onu, onu nasıl çıkarttı ben de anlamadım.
İrfan Can Kahveci.
Gitti Oosterwolde'nin topunu çıkarttı adam.
Tekrar Becao.
Çaykur Ama futbolcular biraz çabaladı abi, ben söyleyeyim sana yani. Ya futbolculuk bir şey yok yani burada.
Cengiz.
Kaleci çok hata yaptı.
Bizde mi oyuncular mı çabaladı?
Tabii canım bu çabaladı da şimdi bak ben sana söyleyeyim yani şimdi eğer bu bu kadar e, gol yememiş olsaydı bunlar
Ya Allah var, pozisyona girdi de.
İsmail.
daha çabaladı.
Peki tamam, ben de sana şöyle söyleyeyim. Rize'nin defansı da patladı. Defans da
Ama ni
Cengiz.
çok kötüydü.
niye?
Tekrar Becao'ya.
E baba yedikleri pozisyon hep defansın boşluğu.
Olaroy koştu.
Gol atacağız diye patlak verdi.
Mert tek top oynadı.
Aha.
İrfan Can Kahveci hareketlendi.
İyi paslar.
İrfan üzerine gitti rakibinin. İrfan.
Tamam yapma lan. Atma lan kaleciye.
İrfan bitti, düdüğü kapandı İrfan. Yerden pasını verdi.
Atmayın.
Oğlum nasıl vurdun ya?
Seri dışarıya attı.
Düzgün vur ya.
İşte bunun için almıyorum <laughs> şöyle.
<laughs> Evet arkadaşlar, maç bitti.
Turgut Doman. Rize'de maç bitti diyor sevgili futbol severler.
beş sıfır yendik ama böyle uyuta uyuta yendik.
Çaykur Rizespor'da Çaykur Rizespor sıfır, Fenerbahçe beş.
Yani hem taraftarlar uyuttu hem de rakibi uyuttu. Böyle uyuta uyuta beş tane attık. Fred üç tane zaten attı. Hat-trick yaptı. Fred'i özlemişiz abi şimdi. Adam ya oynuyor ya.
Fenerbahçe maç fazlasıyla beraber liderlik koltuğuna oturuyor.
İsmail ve Fred orta sahada domine etti zaten. Onun için rakibe çok pozisyon vermeden maçı kazanıp yolumuza baktık arkadaşlar.
Jose Mourinho ve İlhan Palut
İyiydi. üç puanı cebimize koyduk. Şimdi önümüzdeki maçlara bakacağız. Valla sen ne düşünüyorsun?
maçın kahramanı, maçın yıldızı ve kariyerinde ilk kez hat-trick yapan Fred.
Valla ben de bu maçta hiçbir şey anlamadım. Kaleci hatasından dolayı çok gol yedi. En az üç tane gol kafadan kaleci hatasıydı bir kere.
Ekranlarınızda
Çaykur Rize'nin kalecisinin hatasıydı. Ya Fener de tam öyle tam bir ışık ya vermiyor işin gerçeği.
maçın hakeminin yanında tebessümle sanki futbol topunu sordu gibi hissettim orada.
Hani beş tane attı ama bilmiyorum siz ne dersiniz? Ben bir Galatasaraylı olarak yani Fener'in tam bir ışık verdiğini göremedim.
Biliyorsunuz Fener'de hat-trick yapan futbolcular açılırlar, bu topu alıyorlar.
En-Nesyri'yi de pek beğenmiyorum. Yani şu on beş dakikadır seyrettim.
Fred, Fenerbahçeli futbolcular
Vallahi bilemedim ama siz nasıl buluyorsunuz bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar maç beş sıfır kazandık diye söylemezlik yapmayayım.
Fenerbahçeli taraftarlara gidiyor, sarı lacivertliler.
Ee, hakem yönetimini hiç beğenmedim bugün. Hakem bence iyi kararlar vermedi. Onun dışında başka yorumum yok.
Arkadaşları
Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz.
Fenerbahçe tribünleri.
Hype puanı da kullanırsanız bizi mutlu edersiniz.
Aynen.
Görüşürüz.